Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. TrendFX'in katkılarıyla kanalımıza abone olup açıklama kısmındaki linke tıklayarak TrendFX'e üye olup 100 dolar ve üstü fonlama yapan yatırımcılar arasında yapılacak olan çekilişle iki şanslı abonemize çeyrek altın verilecektir. Ayrıca kayıt yaptırmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olarak günlük alım satım seviyelerinden haberdar olarak kazançlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar TL kuruyla başlayalım. Haftanın son işlem gününde dolar kuru 7.28 seviyelerine kadar gerilediğini gördük dün itibariyle. Merkez Bankası'ndan önden yüklemeli faiz hamlesi geldi. Dolar kurunun gerilemesinde başı çekmiş durumda bu gelişme. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıkladı. Buna göre politika faizi 200 baz puan artışla %19 seviyesine çıkarıldı. Piyasanın beklentisi faizin 100 baz puan arttırılması yönündeydi. Karar metninde önden yüklemeli güçlü bir sıkılaştırmaya karar verildiği belirtildi. Dünkü videomda da belirttiğim gibi arkadaşlar eli mahkumdu Merkez Bankası'nın faiz artışı yapması. Şimdi ne olacak peki diye soranlar çok fazla. Yani dolar kuru biraz daha gerilemeye devam edecektir. Çünkü faiz lobisi istediğini almış durumda Merkez Bankası'ndan. 7 seviyelerine kadar geri çekilmesi muhtemel gözüküyor. Alımlar için acele etmemek gerekiyor birkaç gün. Burada önemli olacak arkadaşlar, dediğim gibi birkaç gün piyasaların yönünün daha garanti belirlenmesi için. Fakat burada faizlerin arttırılması baz etki olarak geri çekse de tekrar yükseliş eğilimi devam edecektir. Vatandaş alttan dolar almaya hazır olsun demek istiyorum burada. Geçtiğimiz senelerde de aynı senaryo zaten yaşandı. Enflasyon verilerinin ciddi şekilde artması tekrar faiz arttırımının önünü açabilir arkadaşlar. Merkez Bankası bir sonraki toplantıda faiz kararını büyük ihtimalle sabit bırakacaktır. Cumhurbaşkanı'nın faiz istemiyorum demesine rağmen arttırılmaya biliyorsunuz devam edildi faizler. Çünkü burada bir dayanıklı dövüş var aslında. Yani burada piyasalara verilen sinyal Merkez Bankası'nın bağımsızlık tartışmaların önüne geçilmesi. Yani bir tarafta arttırılmasın diyen hükümet var. Yani sonuç olarak piyasaya verilmesi gereken mesajlar verildi diyebiliriz. Grafik üzerinde incelemek gerekirse Merkez Bankası öncesi dolar kuru 7.50 seviyelerine yakın seyrediyordu biliyorsunuz. Karar açıklanmasının ardından 7.25 seviyesini aşağıda 7.28'lere kadar test etti. Fakat 200 günlük hareketli ortalamasının aşağısında kalıcı olmadı arkadaşlar. Hemen dibinde seyrediyor görüyorsunuz. Eğer ki 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalıcı kapanışlar gelmeye devam ederse dolar kuru tekrar 7.50 seviyelerini yukarıda test edecektir. Burada önemli olan Aşağıdaki 200 günlük hareketli ortalama ve 7.20 destek seviyesi. 7.20 aşağısında tekrar 7 seviyesini test edecektir dolar kuru. Birkaç gün piyasayı gözlemlemek lazım. Yani düşüşün devamı gelecektir diye düşünüyorum. 7 seviyesinin aşağısında ise 6.88 seviyesinin bir kez daha test edilmesine işaret olarak algılanabilir 7 seviyesinin aşağısı. Alım için özellikle birkaç gün 7.20 seviyesinin üstünde kalıcı olması lazım. Çünkü Türk lirası yani birçok Türk lirası hakkında birçok banka biliyorsunuz olumlu gelişmeler, haberler, açıklamalar yaparken dolar kuru 7.78 seviyelerini test etmişti. Aynı durum tekrar yaşanacaktır. Yani dış politikalarımız ve iç siyaset bu aralar iyi gitmiyor. Özellikle demokrasi tarafında olumsuzluklar yaşanması dolar kurunda yükselişi devam ettirecektir. Hele ABD ve farklı ülkelerin bu konuya dahil olması daha da iç politikalarda olumsuz bir hava sergilemesine, oluşmasına devam edecektir arkadaşlar. Onun dışında TrendFX üzerinden arkadaşlar platform üzerinden açığa satış için 200 günlük hareketli ortalamayı baz alarak aşağı yönlü pozisyonları para kazandırmaya devam edecektir aynı zamanda. Yani 200 günlük hareketli ortalamanın açığa satışı aşağısında pozisyon alınabilir. Alımlar için ise dediğim gibi 100 günlük ortalamanın da üstüne çıkması alım noktanızı oluşturabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar diğer taraftan Merkez Bankası rezervleri gerilemiş durumda. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın brüt döviz rezervi 12 Mart haftası itibariyle 52.7 milyar dolara gerilemiş durumda. Diğer taraftan Türkiye Cumhuriyet Merkezi yine verilerine göre 12 Mart haftasında döviz mevduatları 93 milyon dolar düşüşle 230,3 milyar dolara gerilemiş durumda. Parite etkisinden arındırılmış veriye göre ise düşüş 195 milyon dolar olmuş durumda arkadaşlar. Diğer bir tarafta da Türkiye vaka sayıları arkadaşlar Türkiye tarafında inanılmaz bir şekilde artmaya devam ediyor. Yani ilerleyen zamanlarda durumlar böyle olursa tekrar sıkı karantina tedbirleri gelebilir. Türkiye'de son 24 saatte 20.000'in yani 20.049 kişinin testi pozitif çıkmış durumda. 81 kişi ise hayatını kaybetmiş durumda. O yüzden tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. Birazdan onsa geçelim. Şimdi ons altın tarafında ise toparlanma gözükürken tahvil faizlerinin tekrar yukarı yönlü hareketi sonucunda altın tarafını baskılamaya devam ediyor. 10 yıllık tahvil faizleri 1,75 seviyesine kadar çıkmış durumda. Ons altında 1719 seviyesine kadar geri çekilme gördük arkadaşlar. 1700 dolar seviyesinin üstünde kalması alıcıları bir taraftan umutlandırmaya devam ediyor. Alım içinse 1700 seviyesinin üstünde alımlarımızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. 1700 üstünde kalması tekrar 1750 hatta 1764 dolar seviyesini tekrar test edeceği anlamını taşıyor. Çünkü yani Buradaki ABD 10 yıllık tahvillerinin biraz gerilemesi sonucu tekrar ons altının yükselmesi söz konusu. Diğer taraftan dolar endeksinin de alıcılı seyretmesi ons altını baskılıyor. Tabii ki de ABD ve Rusya arasındaki gerilim ons altını yukarı doğru etkilese de önemli bir faktör olmayacaktır arkadaşlar. Bu ABD ile Rusya arasındaki son günlerdeki olan polemikler, gerilimler. Ons altının toparlanması ve yukarı gidişata devam etmesi için arkadaşlar tahvil faizlerinin aşağı yönlü seyretmesi gerekiyor. Onun dışında ons altın tekrar aşağı doğru baskılanmaya devam edecektir ama önümüzdeki günlerde tahvil faizlerine biraz geri çekilme tekrar ons altını 1764 seviyesine doğru geri yukarıya çıkartacaktır arkadaşlar. Grafik üzerinde incelemek gerekirse 1700 üstünde hareketine devam ediyor hala. 1732 1719 seviyesine kadar burada geriye çekilmişti zaten. Bu seviyeden destek aldı. 1732 seviyesine kadar yukarıya çıktı. Eğer ki tahvil faizleri daha da yukarı çıkarsa 1700 seviyesine kadar geri aşağı doğru bir atak beklenebilir. Yani genel olarak baktığımız zaman ne kadar düşüş trendi devam etse de bir alım için 1764 ile 1700 seviyesini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an kanalımızın tam ortasında yer alıyor. Yani 1733 seviyesinde yer alıyor. O yüzden özellikle burada hafiften de olsa tekrar bir toparlanma gelecektir arkadaşlar. Aşı tarafındaki gelişmelere bakacak olursak Avrupa İlaç Ajansı AstraZeneca'nın Covid-19 aşısının güvenli ve faydalarının risklerinden fazla olduğunu bildirmiş durumda. Dünya genelinde ise virüs sayısı arkadaşlar, vaka sayısı 121 milyon 540 bini geçmiş durumda. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise 2 milyon 686 bini, iyileşenlerin sayısı ise 97 milyon 982 bini geçmiş durumda. Onun dışında biraz da gram altına bakalım. Şimdi gram altın ise biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz artışından kaynaklı dolar kurunun geri çekilmesi ve ons altında düşmesinden dolayı arkadaşlar burada bir gram altında etkilenmiş durumda. 406 seviyesine, 405 seviyesine kadar düştü arkadaşlar gram altın. Böyle bir gram altın izledik. 32 günlük hareketli ortalamasının yukarı kırılması sonucunda tekrar 422 seviyesine, oradan da 430 seviyesinin gelmesi yüksek potansiyel olarak karşımıza çıkıyor. Dolar kurunda düşüş devam ederse 400 seviyesinin aşağısını göreceğiz. Alım için birkaç gün beklemek en doğru karar olacaktır burada gram altında. Açığa satış için ise 412 seviyesinin aşağısını değerlendirebilirsiniz. Özellikle 400 TL aşağısında gram altın 393 ve daha sonrasında 360'lara kadar geri çekilme potansiyeli bulunuyor. Ama şunu unutmamak lazım. Dolar kurundaki bu yapay düşüş tekrar alımları getireceği için gram altında da alımları beraberinde getirecektir. Yani 400 seviyesinin aşağısına kırıp 360 seviyelerine düşmesi çok zor bir ihtimal ama yine de para kazanmak en büyük tercihimiz olacağı için duygusal düşünmemek gerekiyor. 400 aşağısında açığa satış yapılabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. 412 seviyesinin tekrar üstüne kırmasıyla alım pozisyonuna geçilerek 430 seviyesini beklemek daha mantıklı olacaktır. Dediğim gibi 412 seviyesinin üzerine tekrar kırması alımları getirip zaten 32 günlük hareketli ortalamasına da o sırada çıkmış olacak. Tekrar 420, bu sefer 420 seviyesini, yani şu 422-420 seviyesini arkadaşlar daha rahat kıracaktır. 412 seviyesinin üzerine kırması 430 seviyelerine kadar hareketi taşıyacaktır gram altında. O yüzden alımlar için arkadaşlar özellikle 412 kırmasını bekleyin ya da aşağıya doğru daha fazla çekilmesini beklemek daha mantıklı olacaktır. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar 6.10 seviyesine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Zaten dün buralarda 6.39, 6.40 seviyelerinde işlem görüyordu arkadaşlar bir gün öncesinde. Buradan geriye çekilmelerde alım yapabileceğimizi söylemiştik. Bu seviyeler çok güzel seviyeler açıkçası söylemek gerekirse alım yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Bu seviyelerden alınıp tekrar yukarıda 6.39, 6.41 şu seviyelerde tekrar kâra geçebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden 6.14'te güzel bir alım seviyesi, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Yani gümüş arkadaşlar çok güzel ciddi para kazandıran emtiaların bence başında geliyor özellikle son dönemlerde. Çünkü buradaki işlem çok bariz, çok net ve açık. Yani 6 seviyelerine yakın bir seviyelerden alıp tekrar 6.40 seviyelerden malı teslim etmek daha mantıklı olacaktır. Ons altındaki inanılmaz yani bu sert düşüşten dolayı geri çekilme olmuştu gümüşte de. Zaten dolar kurunun bu dolar TL paritesinin de düşmesiyle gümüşte güzel bir düşüş meydana geldi. Geri çekilme meydana geldi. Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir buralar arkadaşlar. O yüzden burada alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tekrar yukarıda 6 seviyesinde işlemden çıkılabilir. Biraz da BTC'ye bakalım. BTC tarafına baktığımız zaman da hala yükseliş trendinde kanalında olduğunu devam ediyor. Özellikle 55.000 dolar seviyesi üzerinde kalması yukarıda 59.799 dolar seviyesine test etmesine sebep olmuş durumda. Tekrar güzel bir alım gelmesi için 60 bin dolar seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara ihtiyaç var. Zaten 55.000 dolar seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlarda alım yapılabilip 60.000 dolar seviyesine hedef göstermiştik. Bu seviyelere yakın takip etti zaten arkadaşlar. 59.799 dolar seviyesine kadar çıkmayı başardı. Eğer ki bu seviyelerde tutunamayıp aşağıya doğru 55.000 dolar seviyesine geri çekilmesi durumunda tekrar 55.000 dolar seviyesinin aşağısını test edecektir. Burada açığa satış pozisyonlarının gelmesi muhtemel olacaktır. Eğer ki 55.000 dolar yani bu seviyenin aşağısına kalıcı kapanış yapıp tekrar 56.000 dolar seviyelerine doğru bir atak gerçekleştirmesi bu sefer 60.000 dolar seviyesinin yukarıya doğru daha fazla alımlı alıcıların güçlendiğini ve 61.000 65.000 dolar seviyelerine kadar pariteyi taşıma potansiyelinin yüksek olduğunu belirtmek lazım burada.
Kanalımızın tam ortasında olduğu için alım yapmak şu an için biraz mantıksız olacaktır. 60.000 dolar seviyesini kırmasını beklemek daha garantili olacaktır alımlar için. Ya da dediğim gibi 55.000 dolar seviyesinin aşağısını test edip tekrar yukarıya doğru bir atak gerçekleştirdiğinde alım yapmak mantıklı olacaktır. Genel olarak baktığımız zaman BTC'deki yükseliş devam edecektir arkadaşlar. Şu an balon patlamış değil, tam gaz yukarı doğru devam ediyor. Piyasalar sözlü olarak yönlendirilmeye devam ediyor arkadaşlar. O yüzden karlı fırsatları kaçırmamak için işlemlerinize devam edebilirsiniz BTC'de de. Analizlerimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.